Şuraya bak. Yastıklarıma kadar her şeyini benimkinin aynısından yapmış. Kupalarımı, şamdanlarımı, her şeyimi çalmış. Hem de aynı yere, şöminenin üstüne koymuş. Aynanın çerçevesini değiştirseydim bari. Her perinin bir sihirli aynası var. Çerçeveyi niye aynı yapıyorsun? Hırsız, kopyacı, kıskanç. Bu adamlar eski kocaları herhalde. Maşallah, maşallah. Kaç kere evlenmiş. Ha, bu da o adam kesin. Çocuklu olan. Şuna bak şuna. Kaç yaşında nasıl gelinlik giymiş. 18'lik gibi. Bak bak bak. Bizim gençlik fotoğrafımızı da buraya asmış. Bu kadar zaman saklamışsın demek ki.
Merakını giderebildin mi?
Giderdim.
Nasıl bari? Şatosu güzel miymiş?
Ha burası, ha orası. Duvarına astığı fotoğraflar hariç her şey aynı. Bir görsen kaç tane koca değiştirmiş o çirkin haliyle.
Güzellik göreceli bir şeydir. Sana güzel başka, bana güzel başka, başkalarına güzel başka.
Ha sence Pakize güzel kadın mı yani?
Kıskanmadığın bir o kalmıştı.
Neyse, dönmedi mi hala?
Dönmedi.
Nereye gitti ki bu?
Sakın sihirli aynadan bakma. Cezası var.
Sen de şahtın şahbaz oldun. Peri kurallarını hepimizden iyi biliyorsun.
Aman sonra ceza alıyorsun, bana sarıyorsun. Bekle gelir nasıl olsa. Durduk yerde ceza alma demek istiyorum.
Ay, biraz daha bekleyeyim bari. Ama içimi kurt kemiriyor. En sonunda Perilçe'ye giderim, ona sorarım, şikayet ederim.
Ya yapmadığım bir bu kalmıştı. Hadi bir de ispiyonculuğa başla.